Antalya'da otopark sorunu kalmayacak dedik ve
Hayata geçirdiğimiz otopark projeleriyle park sıkıntısını önemli ölçüde çözüme kavuşturduk.
şehir merkezinin kalbini açtığımız beş yüz yetmiş beş araç kapasitesine sahip üç katlı modern otoparkımızla birlikte
Kent merkezimizdeki park sorununa kalıcı çözümler ürettik.
yıl boyunca pek çok etkinliğe ev sahipliği yapan Karaalioğlu Kent Yaşam Parkı'ndayız.
Buraya geldiğimde aracımı nereye park edeceğim sorularına üç katlı ve iki yüz seksen araç kapasiteli otoparkımızla son verdik.
Belediyemiz tarafından tamamlanan ve hizmete alınan üçüncü etap raylı sistem projesinde yer alan
İki katlı Batı Gar İstasyonu Otoparkı seksen beş araç kapasitesiyle yedi yirmi dört vatandaşların hizmetinde.
turizmin incisi Kemer ilçemize kazandırdığımız yüz on yedi araç kapasiteli kapalı otopark ve pazar yeri projesi ile
Hem otopark sorununu çözdük hem de pazarcı esnafımızı mevsim şartlarında daha konforlu çalışacakları bir alana kavuşturduk.
Akdeniz Üniversitesi İşbirliği ile tamamladığımız dört katlı bin yedi yüz doksan yedi araç kapasiteli otoparkımızla
Bölgemizin ve üniversite hastanemizin otopark sorununu ortadan kaldırdık. Aynı zamanda afet acil toplanma alanı olarak da kullanılacak olan otopark, kentin önemli bir ihtiyacına cevap veriyor.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.